Herkese merhaba arkadaşlar.
Arkadaşlar.
Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün Hirasu ve Asya Lina ile yeni bir etkinlik videosu çekiyoruz.
Arkadaşlar malzemelerimiz 3 tane kalem, pembe, kırmızı, siyah, 2 tane pompon var.
Evet. Bir de çubuk.
Bir tane turuncu çubuğumuz.
Bir de çubuk.
Böyle kurdalye, 2 tane boncuk taktık.
Evet.
2 tane de kapağımız var.
Evet.
İki tane gözümüz var.
Evet.
Evet, 2 tane de gözümüz var.
Arkadaşlar şimdi bu etkinlikle ne yapacağız?
Pomponlar bir de.
Asya ne yapacağız bu etkinlikle?
Davul yapacağız.
Evet, Asya Lina'ya davul yapacağız. Başlayalım şimdi.
Çıngıraklı minik davul.
Silikonla şimdi bunları hepsini yapıştıracağız arkadaşlar.
Evet. Evet. Arkadaşlar şimdi kurdalyemizi buraya böyle yapıştıracağız.
Yapıştıralım arkadaşlar. Yapıştır anneciğim.
Arkadaşlar şimdi yapıştıralım.
Eline dikkat et.
Evet. Şunu yapıştıralım. Tamam.
Arkadaşlar bu şekilde yapıştırdık. Şimdi bu tahta çubuğumuzu yapıştıracağız oraya.
Arkadaşlar çubuğumuzu böyle buraya yapıştıracağız.
Evet.
Evet, onu da şimdi silikonla yapıştıracağız.
Yapıştır azıcık. Koy. Böyle. İndir. Tamam.
Arkadaşlar şimdi bu çubuğumuzu yapıştırdık.
Evet.
Evet.
Bunu böyle yapıştır.
Şimdi kapağı üzerine yapıştıracağız bu şekilde.
Evet.
Evet, önce silikonumuzu sıkacağız buraya arkadaşlar.
Evet. Sonra böyle yapıştır.
Bu şekilde sıkacağız. Ondan sonra yapıştıracağız. Arkadaşlar biz bu şekilde silikonla yapıştırdık. Bu şekilde. Böyle tutulacak. Şu şekilde.
Evet.
Şimdi gözlerimizi yapıştıralım.
Böyle.
Şimdi silikonumuzu yapacağım.
Yapıştır anneciğim gözlerini. Yavaş dikkat et.
Daha
Arkadaşlar gözlerini bu şekilde yapıştırdık. Pomponlarına takacağız.
böyle.
Şimdi takalım.
Ver anneciğim.
Bir tane.
Aselina sen yapıştırmak ister misin?
Evet, turuncu.
Ama elini vurmadan dikkatli, tamam mı?
Sen pembeyi, ben yapıştırayım.
Şu şekilde yapıştır. Tak bakalım. Tut şuradan.
Getir anne. Nereden?
Şöyle tut anneciğim. Şöyle yapıştır.
Oldu diye.
Şimdi pembeyi yapıştıralım.
Evet, şimdi pembe.
Buraya sürmedi.
Evet, bu şekilde yapıştırdık. Şimdi öbür pomponunu takıyoruz arkadaşlar. Toka yaptık.
Evet. Taka yaptık.
Evet, pembe ve turuncu tokamızı taktık.
Saçını böyle bağlamış topuz.
Evet.
Ağzını evet.
Kaşını çizelim önce. Kaş yapalım.
Ve ben yapacağım.
Bir kaşını sen çiz Hirasu. Aferin, sen de çiz anneciğim şimdi.
Senden baka baka burada.
Evet, aynısını yap Lina'cığım.
Yapamazsan ben yapayım.
Aferin sana.
Aldı.
Ablası biraz uzat onu. Aferin. Şimdi ağzını yapacağız.
Evet.
Aldım.
Aferin.
Oldu.
Evet, ağzını yapıyor şimdi Hirasu. Aferin Hirasu.
Yaptık.
Burnu da çiz siyahlan. Şimdi Asya Lina çil yapacak.
Tamam.
Aferin.
Bir de buraya aynısı.
Öbür yanına da yap. Aferin kızıma.
Tamam.
Arkadaşlar davulumuz bu şekilde oldu.
Evet.
Bakın arkası bu şekilde oldu.
Arkası boş.
Önü de bu şekilde yaptık arkadaşlar. Bunları silikonla yapıştırdık. Kapağımızı kağıtla önce biz kapladık arkadaşlar. Silikon tutsun diye. Her yerini kapladık kağıtlarla.
Oynayan gözleri.
Ondan sonra bu şekilde oldu.
Evet.
Oynayan göz.
Evet, Lina'nın yeni bir oyuncağı oldu. Evet, Asya'nın yeni davulu arkadaşlar.
Evet. Abone olmayı, tintine atmayı, like atmayı unutmayın.
Abone olmayı, tuşuna basmayı ve like atmayı unutmayın.
Bay bay.
Bay bay.
Abone olun.